Daha önce bize verdiğiniz röportajda dediniz ki Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın rakibi Galatasaray değil Fatih Terim. Şimdi de aynı görüşte misiniz?
Ya şimdi bunu söylediğim zaman sanki biraz böyle Fatih Hoca'nın sempatizanıymışım gibi algılanıyor. Baktığınız zaman kadro kalitesi sezon başı itibariyle en düşük Beşiktaş'ındı.
Evet.
Ama oyun kalitesi Sergen Hoca'nın da katkılarıyla hepsinin önüne geçti.
Şaşırttım bu arada Sergen Yalçın sizi.
Ya hiç şaşırtmadı. Çünkü Sergen rahat antrenör. Rahatlığı oyuna da yansıyor. Şampiyon olmasaydı kimse Sergen Yalçın'a niye şampiyon olamadın diyemezdi. Şimdi Beşiktaş'ta Şenol Güneş 2 sene üstte şampiyon oldu ama ona verilen kadrolar kimseye verilmedi. Taliscalar, Mario Gomez'ler, iyi Cenk Tosun, işte stoper Marcelo, Aboubakar'ın iyi zamanı tabii döndü Porto'ya, bir daha eski haliyle, yani son haliyle buraya geldi.
Yine. Evet.
Ona verilen kadro, ona verilen imkanlar kimseye verilmedi yani.
Pepe.
Pepe yani tabii bunun kimler var kimler.
Kaleciler.
Gökhan'la Caner'in de en iyi zamanları. Yani şimdi baktığın zaman tabii ki Sergen Yalçın başarılı. Şampiyon olmasa da çok başarılı. Şampiyon olmuş kadar başarılı. Fatih Hoca'ya gelince Fatih Hoca'nın yerine başka bir teknik adam olsaydı Galatasaray bugün ilk üçte değildi. Ya birçok oyuncuya şimdi bakın yapılan transferlere bakın. Tamam, Mustafa Muhammed diyoruz işte. Fenerbahçe maçı bir çıktı, iyi oynadı. İyi de golcü olduğunu, iyi santrafor olduğunu düşünüyoruz. Ama işte Falcao'nun verimsizliği, bakıyorsunuz senede 4-5 tane sağ bek değiştiriyor. Fenerbahçe'nin kadro derinliği Galatasaray'da yok. Dolayısıyla Fatih Hoca olmasaydı Galatasaray hala bu yarışta devam ediyor olamazdı. Bir de birçok şeyde tek başına savaşıyor. Bu bazılarının hoşuna gitmese de bence doğru olanı bu. Her kulübün bir VAR odası vardır.
Ne demek bu?
Ne demek? VAR odası neticede bir kararı sonuçlandıran merkez. Offside mı değil mi? Doğru mu yanlış mı?
Evet.
Gol mü değil mi?
Evet.
Galatasaray'ın VAR odası neresi?
Fatih Terim'in olduğu yer mi?
Fatih Terim'in olduğu yerdir.
Yani Galatasaray özel bir durum mu bu?
Tabii, ama bu zaten neyi getiriyor? Şöyle son 20 yıla baktığınız zaman en çok şampiyon olanın Galatasaray olduğunu gördüğünüz zaman teknik adama karışılmadığını gösteriyor. Fenerbahçe'nin VAR odası neresi?
Ali Koç'un olduğu kat galiba.
Hayır.
Yine Erol Bulut mu diyorsun?
Hayır, spor direktör. Beşiktaş'ın VAR odası neresi? Orada şu anda teknik merkezli gidiyor. Yani hoca merkezli gidiyor. Abdullah Avcı'dan sonra VAR odası neresi oldu? Teknik direktörlük makamı oldu. Yani neticeleri bu kişiler koyuyor. Bana göre bunun tek teknik merkezli olmadığı yer Fenerbahçe. Dolayısıyla ha bu bugüne has bir şey değil Fenerbahçe'de.
Eskiden beri böyle.
Yıllardır böyle. Yani Alişen döneminden tutun, Aziz Yıldırım döneminden tutun, bugüne kadar hep yıllardır ifade ettiğim bir şey var. Fenerbahçe başkan erkil bir yapısı var. Yani hocalar hep kişi olarak kalmıştır. Erol, Ümit, Ahmet, Oğuz, Aykut. Ama hep öbür tarafta diğer Sayın Fatih Terim olmuştur. Bu saygı başarıyı getirmiştir.
Fatih Terim faktörü bugün Galatasaray'ın en büyük gücü diyorsunuz şampiyonluk yarışında, doğru mu?
Hı-hı. Evet.
Peki şampiyon kim olur onu sorayım.
Ya müneccim değilim. Tabii ki şu şartlarda Beşiktaş'ın en büyük avantaja hakim olduğunu, sahip olduğunu söylemek de çok büyük bir başarı sayılmaz. Bilinen bir gerçek. Ama Beşiktaş Fenerbahçe maçını kazanmış olsaydı belki şampiyon diyecekti. Hatta şampiyon bile diyecekti. Dolayısıyla bu yarış şöyle 3-4 hafta sonra daha net bir şekilde şekillenir diye düşünüyorum.